Gel. Gel bakalım kuzum gel. Kral. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz bakalım. Bu da bizim pis, bir saniye şöyle geçeyim. Bu da bizim koyunlarımız. Hobi olarak bakıyorum. yirmi yedi tane koyunum var. Tabi tavuklarım falan da var. Tıraş vakti geldi bugünlere. Tıraş olacaklar. Biraz tüyleri uzadı. Şöyle görünüyor mu buradan? Evet, burada da iki tane var. Şimdi tavuklarımızı görelim, horozumuzu görelim. Şöyle bir kralımız var. Kralımızı bir sevelim. Gel bakayım. Dur. Dur bakayım, dur. Dur bakayım kral, dur. Dur. Gel bakayım şöyle yanıma. Şöyle bir saniye. Kamera değiştireceğim. Bu benim kralım. Şöyle. Severim ben bunu. Kümesimizin kralı bu. Şöyle koyunlarımızı da görüyorsunuz arka tarafta. Yatıyor hepsi, yemini yemiş yatıyor. Şurada da civcivlerimiz var. Görüyorsunuzdur. Brahma cinsi civciv. Bilinen dünyanın en büyük tavuk cinsinden birisi Brahma. Bu da Astrolop. Alman Astrolop cinsi horozumuz. Koyunumuz da röportaj yapmaya geldi. Röportaja katılmak istiyor. Evet, sen de konuşabilirsin. Hadi bakalım konuş. Hadi konuş bakalım. <laughs> Sen var ya. Horozumuza bir alkış alırız.
Uysal. Alman Astrolop tipi. Parlak tüylü. İri yapılı. Şöyle koyalım bakalım. Şöyle bir saniye kızım. Bir saniye kuzum. Dur bakayım, dur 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 dur. Dur dur. Dur. Severim ben seni. Hadi bakalım, bırakıyorum seni. Şöyle. Parlak tüy yapısı. Güzel bir tavuk cinsi. Gel bakayım gel. Gel bakayım. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Gel. Aleykümselam. Karnı doymuş, iki seksen uzanmışlar. Bu da röportaja geliyor. Röportaj yapmak istiyor bizimle. Can you speak English? <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayınımızı beğenebilirsiniz. Geldi kral geldi. Maşallah. Gel bakalım gel. Şu yok mu şu? Evet, bu da As Black Brahma. Brahma cinsi. Fakat değişik renklerde civcivlerimiz. Bunların çoğunluğunu İstanbul'dan getirdik. İki tanesi de Muğla'dan geldi. Böyle bakıyoruz işte. Şurada şu cins Sussex. Şöyle siyahlı beyazlı olanlar. Ense kısmı siyah tüylü. Gövde kısmı beyaz tüylü. Sussex. Çok fazla şarjım yok şu anda. Yayını keseceğim. Daha sonra tekrar yayın yaparım inşallah. Fırsat buldukça. Hadi hoşça kalın bakın.